Merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Yanımda Cem ve Kutay da var. Bak.
İlk başta beni görün de yani sonra neden videoda yok demeyin.
Şöyle şöyle zoomluyorum.
Ben aradan çekileyim, ben aradan çekileyim.
Çekilemiyorsun, rahat ol.
O zaman ben her zamanki rotaya gidiyorum.
Aynen.
Valla ben unutuyorum lan. Lan Creeper King'e daldım biraz yani.
Oo, Creeper gidiyor bizim rotaya.
O seni alacak biliyorsun değil mi? O adam sana şu anda kinlendi.
King.
Aa, demir zırh aldım Creeper'dan. Creeper'dan demir zırh aldım. Creeper, oh yeah, oh yeah. Ah.
C.
Creeper.
Abi Z'yi hatırlıyorum. Z.
Kim o?
Adam ha, sen misin? Adam sandım. Şuradakini aldınız mı?
Bir sürü Creeper var. Hayır. Muhtemelen hayır.
O zaman şu bak şeyin arasında da vardı Cem. Bunu al. Bunu bıraktım.
Dur bekle.
Bağırmayın.
Diamond'ım var.
Video çekiyorum. <clears throat>
<laughs> Adam.
Ah! Ya yanlışlıkla Ender Pearl.
Bak burada yine aynı şey diyorum. Bak buraya kendiliğinden koymuşlar.
O güzel armorum var benim.
Kutay Diamond'ı ver.
Niye?
Soyun Diamond. Diamond'ı sökül. Bende de Diamond var.
Tamam ver.
Sen, ben niye veriyorum?
İşte canım istiyor.
Allah Allah.
Şurada bir yerde chest vardı ama.
Şu an şey olan benim yani.
Ne olan?
Aramızda şu anki en güçlü diyecektim.
Allah Allah. Allah da seni en güçlü yapayım al.
Diyecektim ne? Diyemedim.
Al attım şuraya. Ben koptum mu? Siz hareket etmiyorsunuz.
Hayır ben hareket etmiyorum. Mesaj attılar.
Al.
Ben hareket halindeyim ama.
Diamond'ı atsana oğlum. Adamsın.
Diyor mu?
Hadi al acıdım hadi. Hadi hadi.
Abi gider alır mısın?
Hadi hadi hadi.
<laughs> Abi alsana.
<laughs> Adam ormana kaçtı.
Demir zırh vereceğim. Kime vereyim? Kime vereyim?
Nasıl bir chestplate mi?
Ha, demir chest plate.
Ha ben istiyorum. Yok onu da kutuya ver ya hadi.
Bende var.
Ha tamam bana ver.
Neredesiniz?
Large chest'in orada değilim.
Şşş.
Oğlum şişleme lan tamam.
Anneme diyorum.
Tamam boş ver.
Nerede Kutay, nerede?
Heh. Bana bana. Kutayda ver.
Eşim.
Ha ben de sana bunu vereyim.
Aç değilim.
<clears throat>
Aç değilim ben daha.
<clears throat>
Lan ben de ezberledim senin şarkıyı ya. Yemin ediyorum.
Gelin olamaz. Adamlar.
Oh yes.
Aa, biz crafting'e bir varalım.
Aynen. Of. Good day çık. Of. Of.
S S S okuyamıyorum adamın adı. S King. S S
Seçkin. Seçkin dermiş gibi.
Seçkin mi seçkin mı?
Adam alma.
Olmuş gidiyorsun.
Oğlum bak ben de ezberledim ha.
Chest.
Beyaz kefen
Copyright yersek ya. <laughs>
Aa, harbi lan oğlum.
giyiyorsun.
Copyright yeriz.
Yok oğlum ya, copyright yersek de atmayız, bu kadar basit. Eve geliyor adam. Yok gelmiyor, bana geliyor. Adam bana geliyor.
Oo shit.
Neredesin?
Bana adam geliyor.
Eve bir sürü adam geliyor.
Dışarıdayım, dışarıdayım. Dışarıdayım.
Hem eve hem şey geliyorlar.
Evin dışındayım. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Hmm. Ne oluyor lan? Mal Doğukan değil mi o? O ben de dalmıyorum herife, Doğukan sandım.
Jake abi o. Farklı bir insan.
Abi Creeper Creeper sayısı çok olunca.
Farklı bir kişilik. Oha, iki dakika geriye at. Boost abi, boost abi.
Abi önünde ben varım.
Oo.
Uaa.
Hadi go go go. Devam abi.
Abi adamdan bayağı bir eşya düştü.
Bitti bitti, öldü herkes. Ölmedi mi?
Al Kutay al.
Ha, Jake almış.
Hadi oğlum.
Benim bana bir
Şunu al, şunu al, şunu al. Al Doğukan'a da dağıt.
Doğukan. Başka da bir şeyim yok. Şunları da alırsak.
Oğlum olta var lan. <laughs>
Güzel şeyler de atmışsınız yere ya.
Aç olan var mı? Çok pis. Çok pis yalnız.
Yok. Ben değilim.
Ben yeni yedim filan. Biz gelmeden önce yedik.
Aynen.
Bana güzel bir ayakkabı olan, güzel ayakkabısı olan.
Demir yok. Maalesef.
Aynen yok.
E o zaman bana bir demir kılıç yapalım, gelin.
Hadi.
Yapalım. Evet, bir diamond daha bulursak iyi olacak.
Evet.
Chest falan bakın ya şuraya.
Mu- muhtemelen iyi olacak. Aa, chest, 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 chest.
Şu şeye çıkacağım ben, elektrik.
Chest, chest.
Hayır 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 abi. Abi hayır abi. Düşerek ölüyorsun orada sen.
Abi siz öldürüyorsunuz beni. Siz düşürüyorsunuz tamam.
Gel şeyin altına girersin. Şu e, kapı gizli yola girersin.
Ender incisi lazım onun için.
Hayır hayır, şuradaki. Evin içindeki crafting'li. Ahırın içindeki.
Ay.
Ha.
<clears throat> Kim var lan orada? Ha, evin içindeki kim?
Abi gelin.
Evin içindeki kim? Biri var evde.
Ben varım.
Ha tamam.
Şeyin şey evdeki değil ama.
Tahtalı ev, tahtalı evi diyor.
Hani tat crafting'in oradayım. Ha.
İniyorum aşağı ben.
Eh.
Maden şeysine.
Hadi.
Hop.
<clears throat>
İniyorum ben aşağıya. Şu gizli geçide gidiyorum.
Aa.
Abi bak iyi ki açmışım yani.
Açık gizli geçit.
O elektrik direğinden diamond çıktı.
Aa, tahta kılıç. Oh yes, çok mutluyum.
Bir de birbirimize demir kask. Şimdi e, diamond'ı kime vereyim?
Bana mı?
Doğukan, gizli geçitteki sen misin?
Evet.
Tamam. Diamond'ı
Diamond'ı kime vereyim?
Yok.
bence Doğukan'a verelim.
Bana verme. Bana verme. Yok, benim, benim durum kötü abi.
Yok abi.
Bana verme.
Ne kötüsü, hepimiz aynıyız şu an.
Değiliz.
Allah'ım ya.
Gel abi.
Benim tipim farklı, seninki farklı. Ne bileyim.
Sesimiz farklı.
Craft, crafting'in oradayım ya.
Ulan var ya şuradan çıktım yukarı uçuyorsun sandım lan. Meğersem merdiven varmış.
Fly hack. Dışarıdaki sen misin? Ya Cem gelir misin abi? Cem gelir misin? Diamond istiyorum. Cem kendine vurdurtma. Adam Doğukan sende altın balta mı var abi?
Şurada adam var. Bakayım. Dur dur dur. Bizi mi gördü acaba? Şu ağacın tepesinde. İtali, İtali.
Okan alsana şunu.
Atma lan, Kutay'a gelir.
Doğukan al.
Ne alayım?
Tamam.
Attım.
<laughs> Ne alayım? Nerede ne yapsın?
Ne alayım lan? Ha, elmas kılıç. Oo, yerim seni. Yiyeceğim gel.
Demir kask attım bize. Ha.
Gel yiyeceğim.
Ah tutturamadım. Neyse.
Hı hı.
Bakalım işinize yarayacak bir şeyim. Hiçbir şeyim yok. Çok güzel. Ama zırhımın canını yenileyebilirim. Evet. Go. Hadi ortayı ele geçirelim diyeceğim de ortadaki chestler yenilenmiyor ki artık. beş kişi kaldı zaten.
Bir, bir tane daha Ender incisi olan var mı?
Bende Ender incisi yok. Yani
Doğukan sende.
Bende de yok.
Ender Pearl yok.
Bende de yok.
Abi şey.
Boş ver abi, zorlama zorlama.
Tamam.
Ne yapalım o zaman?
Ne yapalım?
Bence diğer tarafa geçelim. Yani şu inşaatın olduğu tarafa.
Demir buldum. Oh yes. Çakmak taşı yapacağım.
<clears throat>
So good. Baba.
Efendim. Ha, ha.
Ha.
Ha ha mı?
Baba dedi de ben de yanlışlıkla efendim dedim.
Şey, sessiz konuş da.
Şuradaki Doğukan, tamam. Korktum ya.
Siz neredesiniz hocam?
Biz elektrik direğinin orada sol, en soldaki.
Gel Kutay, sana şey vereceğim. Demir bot. Evet, demir bot.
Abi kaç tane elektrik direği var?
Neyse lan.
Neredesiniz?
En soldaki.
And son.
En sol. Hani traktör var falan.
Evet orası.
Ha aynen.
Aa.
Lan ben de ezberledim lanet.
Medine'ye.
Gidiyorsun beyaz kefen.
Şurada sandık var.
Aa burada da chest varmış.
Ben alacağım.
Alabilirsin.
So good.
Hii, pasta çabuk koy o. Elindeki pastayı hemen yere bırak evladım.
Bırakmayacağım.
Ah, o zaman ok verin bana.
Var bende.
Ver.
Bek.
Kendini vurdurtma yapar.
Aa, şunu açacağım. Bu
Almamışlar.
Oo yes. Yeah.
sekiz ok var.
Yay var mı? Yay olmadıktan sonra okuma.
Oraya atma. Ha, tamam at.
Ya
Siz ne yapıyorsunuz lan orada?
Funtazi.
on üç okum var. Doğukan sende ok var mı?
Bende var mı? Var. Evet. Ah. Attım şuraya.
Buradan fall damage yemeden nasıl inebilirim diye. Bir tane mi? Ha yok.
E, Cem'in kardeşi geldi. Bak aşağı düşecek şimdi. Bak bak. İzle Cem, izle.
Aşağıya mı düşecek?
Ha. Diyeceğim.
<laughs>
Kardeşi geldi ya, belki hani klavyeyle oynar. Ne bileyim.
Bizi öldürmüştü, hatırlamıyor musun?
Ha evet. Evet. Şu an evet.
Şu anda bir şeyler yapıyor.
Dur oğlum, elinde elmas kılıç var ha. Bir vurursa.
Aynen aynen.
Yok.
Cem, where are you? Orada mısın?
Şurada.
Cem <laughs> vücudunu ele geçirmesine izin verme. Videoda mısın Doğukan?
Evet, evet.
Aha yazdı. Komik mi? Komik mi? Komik olsun diye mi söyledim ben? Yo.
Evet, evet.
İşte öyle değil. Abi neden yazıyorsun?
Evet.
<clears throat> Ya Alp geldi elimi yaladı.
Oha.
Elimi mi, elini mi yaladın? Klavyenin üstüne <laughs> klavyenin üstüne otur oturmuştur diye bekliyordum ki ben.
Çocuktaki nasıl bir açlıksa yani. Tuşları ısırıyor.
Tuşları ısırıyor.
Yok ama neredesin? Seni gördüm. Ha, tamam Doğukan'ı da gördüm.
Hep eziyorsun bak Alp'i. Alp'i konuk Alp'i konuk edeceğiz buraya.
Abi ama edelim. Edelim.
İnşallah. Ah.
Geleceği varsa göreceği de var. Sakin ol şampiyon.
Neredesiniz?
Abi arkandayız neredesin?
Şunlar ne lan?
Gör.
Şu beyaz şeyler ne?
Kaç? üç dakika kaldı.
Bunlar elektrik mi ne yaratıyormuş?
Bence onlar da takımda. Bence ortaya bir gidelim. Crafting'de bir şeyleri craft edelim.
Bir şeyler craft edelim diyorsun. Okey hadi gidelim. Cem kop. Kop gel kanka. Kop da gel. Heh. Bu ne lan? Burada bir garip.
Mesela sizin neyiniz eksik? İki tane demir atabilirseniz Doğukan'a özel yapım bir <laughs> demir kaplama boot yapabilir. Boot.
Bende bir tane var. Olur mu? Bir tane yeter mi?
Hatta hasarsız bir
Aa, isim var ortada. Ortada adam duruyor. A F K galiba. Değilmiş. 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 Millet dikkatli olun. Cem geliyor musun? Cem. Şşş.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Orospu. Orospu. Ah, dur dur dur. Aa, elmas çıktı, bot çıktı, elmas. Elmas bot ikisi birlikte. O combo.
Aha aldım, elmas aldım.
Combo combo combo.
Elmas aldım.
Combo no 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 please don't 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 don't. Ha, aldım oh.
Şimdi Diamond'ı kime veriyoruz?
Ya oğlum ne yapıyorsun? Tamam.
Teşekkür ederim.
Diamond bende kalıyor.
Allah Allah. Ses gelmiyor ya.
Üç tane demir var.
Abi şu anda üç, iki tane demir var bende.
Bir şeyler. Pasta hadi gelin şey yapak.
Zaten hepimiz full değil miyiz? Fullüz.
Kutay şey ver, al şunu, şunu al. Senin olsun.
Doğukan'ın sağ kafası neden parlıyor, sağ kısmı?
Sağ kafası.
Senin de kafana...
İki tane mi kafam var lan?
Abi
Bana bir tane şey yapabilir misiniz? Ee, çakmak.
Bir dakika. Senin parlamıyor niye?
Bir de
Şunu pastanın üstüne pasta koy Cem.
ben çakmak yapacağım kendime.
Pastanın üstüne pasta koy. Cem yeme. Cem. Kim yedi lan? Kim yedi o?
ben yedim. Ben çok acıkmışım.
Ben de yedim gerçi değil mi lan? Ben de yemişim galiba. Vay anasını.
Hayvansın o zaman.
Abi bir çakmak atar mısınız bana?
Biraz hayvanım evet. Ah.
Ben yaptım ama kendime.
Bir de Doğukan elindeki Diamond'ı alırsan çok güzel şeyler olabilir. Diamond kılıcı.
Diamond bot mu var birimizde?
Yo.
Benim elimde diamond yok ki abi. Altın balta var.
Diamond bot diye biriniz bağırıyordu demin.
Yo. Kim bağırıyor lan?
Beyaz kefen geliyorsun. Kimse bilmez.
Kamp ateşi oğlum bu.
Bari hasarsızlığımı giyeyim de şunu atayım.
Ah. Aa, aklıma ne geldi?
Ne geldi?
<laughs>
Aa.
Bana yemek atabilecek insan evladı.
Kimse crafting'le...
Abi crafting'i yakalım, kimse bir şey craft edemez.
Ya oğlum sanki başka yerde yok mu?
Bu ne lan? Niye yanmadı?
Dur dur çekilin etrafını yakayım. Çıkın.
Orta diye bir şey kalmayacak.
Chicken. <laughs>
Abi şey Alpazlan'a şu an acıyorum.
Az
Alpazlan on beş.
az
Alpaz.
çek.
Şeyine şeyse abi, hack'se ne olacak?
Abi o zaman o bize acıyor.
<laughs> Bu kadar basit.
Aa, lan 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 lan. Ana.
İşeyim. Dur söndüreceğim.
İşe. Dur.
Sönmüyor.
Üfle üfle üfle.
Ender Pearl verebilecek birisi.
Ha tamam.
Bir tane, bir adet Ender Pearl.
Ender. Bir tane al sana Ender Pearl.
Bende de bir tane var.
Ya bırak. Ya verir misin?
Sende kaç tane var?
Bir hiç yok bende be. Hah.
<laughs> Hı hı.
Komik mi? Sence komik mi?
Sen hayırdır? Tipim rezalet lan.
Beyler.
Ha.
Buyur.
Oh shit dude.
Bu oku bizim üzerimizde kullan.
Ah! Biri vuruyor.
Alpazlan on beş.
Ya bir de kaçıyor.
Ah yakala. Allah. Alp Azlan. Ah vurmayın lan.
<laughs>
Ah.
Abi, <laughs> abi.
Şimdi bu arkadaş kim? Nerede? Nasıl? Ne zaman? Bu mu yani? Abi bu mu deathmatch'e kalmış kala kala?
<laughs> Yedim hepsini.
Hadi başlayalım.
<laughs> Hadi baş.
İlk defa üçümüz deathmatch'teyiz.
Aynen ilk defa.
<laughs> Çoğunlukla aramızdan Cem ayrılıyordu.
Bu bir ilk.
Evet. üç.
Hmm.
Cem öyle bir şey yok. Geçer misin noktamıza?
İki.
üç. iki. bir. Başla.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi bis bismillah bismillah bismillah.
Abi öyle bir şey yok diyor. Sen kendin de şey yapıyorsun ama.
Ah. Anam Kutay vurdu.
Abi sırf bana vuruyor <laughs> var ya.
Kutay çok.
Şey.
Al.
Aa!
Dur, çakmak kullanma.
Aa, hayır.
Baba.
Oha.
Siz kime geliyorsunuz lan? Aa, hayır.
Aa, çok kötü. Çok kötü.
Oğlum yok öyle bir şey. <laughs> Abi hepiniz niye bana geliyorsunuz?
Ay. <laughs> Oh yeah. So good.
<laughs>
İlk defa böyle ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum.
Uf, evet arkadaşlar. Oh. Uf, vay anasını.
İkiniz de birden bana daldınız. Normalde Cem'e dalardık.
Süperdi. Abi bu sefer Cem de süperdi. Kutay da daha süperdi. Ben kendimden emin değilim ya. Ben kötüleşmişim abi.
Genelde bana dalardınız. Bak kendisi itiraf ediyor ya.
<laughs> Hayır, genelde Cem'e dalardık.
<clears throat> Tamam, ee, dur lan. Dur.
Çünkü hep yani yanımda hep bir Cem oluyordu benim.
Dur. Dur. Dur.
Cem'e dalıyordum ben açıkçası.
Dur.
Bu sefer de sattım yani yok.
Dur. Tamam lan, satış konuşmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Doğukan direkt bana.
Bay bay.
Neyse hadi bitirelim videoyu ya. Bitir videoyu artık.
Evet. Bitirdim.